Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Ee, arkadaşlar G T protokol bizim on sekiz gün önce yedi Ocak evet tarihinde girmiş olduğumuz bir launchpad'ti. Bunu net bir şekilde artık belirtebiliyorum çünkü bugün itibariyle saat on üç sıfır sıfırda yani birde borsalarda arkadaşlar girişini gerçekleştirdi. Ben de Gate borsası olduğu için şöyle Gate borsasının kazananlar kısmından size hemen göstermek istiyorum. Görüyorsunuz kazananlar kısmında bir numarada ve şu anki haliyle saatimiz şu anda beş. Arkadaşlar dört saat geçti. dört saat geçmiş olduğu haliyle projeyi hemen şuradan tekrar size göstermek istiyorum. Aldığımız birim, yani Launchpad'den aldığımız prim sıfır nokta on dokuzdu. Arkadaşlar borsaya girdi ve şu anki fiyatı bir dolar arkadaşlar seksen üç sent. Yani dokuz x seviyelerinde, hatta on x seviyelerinde dört saat geçmiş olmasına rağmen dolanıyor ki Gate borsasında da kazananlarda bir numara arkadaşlar. Şimdi şuna değinmek istiyorum. Yani kişisel olarak yapacağınız yatırım neticesinde kazancınız ne olur arkadaşlar? Şöyle hemen Flight Club'a geçmek istiyorum. Çünkü burada çok önemli bir nokta var. Paketler arkadaşlar. Sayfayı şuradan hemen Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Buradaki paketlerin önemi. Çünkü burada bireysel olarak Launchpad'lere giriş yapma imkanınız diğer platformlarda, isim vermek istemiyorum, pek mümkün olmuyor. Çünkü çok ciddi yatırımlar, kilitlemeler yapmanız isteniyor. Bunun karşılığında da cüzi rakamlarda yatırım yapmanız hani e, size sunuluyor diyebiliriz. Mesela beş bin dolar kilitleme yapıyorsun, karşılığında sana kırk elli dolarlık alım yaptırıyor. E, hatta geçenlerde bir e, muhabbet döndü. Adam altı yüz bin dolarlık yatırım yapmış, altı yüz bin dolarlık kilitleme yapmış ve bu kilitlemesinin karşılığında adama beş bin küsür dolarlık alım hakkı tanınmış. altı yüz bin dolara beş bin dolar yani Launchpad'den yatırım yapma hakkı tanınıyor ki bu rakamlar hani her baba yiğitte yok. Haliyle bu yatırımlar da pek mümkün olmuyor. Sen altı bin dolarlık kilitleme yaptığında sana elli dolarlık yatırım ya yaptırıyor ya yaptırmıyor. Çoğu platform yaptırmıyor maalesef. Velhasıl kelam burada Flight Club'ın farkı ne arkadaşlar? Görüyorsunuz burada üç tane paketimiz var. yüz dolar şuradaki benim almış olduğum paket, o yüzden satın alınmış diyor. Bu dört yüz dolar ve bin on dolarlık üç paket. Şimdi G T protokolden baz alalım arkadaşlar. Şu an on x seviyesinde. Doğru mu? Şuradan hemen teyit edelim. Tekrardan Gate borsasına baktığımız zaman biz sıfır nokta sıfır on dokuzdan girdik. Arkadaşlar şu anki haliyle sıfır nokta on dokuzdan yani bir nokta seksen dördü baz alırsak hadi dokuz x diyelim. Yani on x civarında seyrediyor.
Hatta hesabımız düz olsun diye biz on x diyelim, düz hesap. Şimdi gel gelelim paketlerin bizlere neler kazandırdığına. yüz dolarlık paketi alan adam totalde beş yüz civarında bir, e, G T protokolden kripto aldı ve adamın şu anda bakiyesi arkadaşlar bin dolar. Şimdi burada benim aldığım bakiye dört yüz dört dolarlık paket. Burada dört projeye iki yüz elli dolar şeklinde yatırım yapıyoruz ki dört projemden bir tanesi G T protokol ve benim yaptığım iki yüz elli dolarlık yatırımım on x civarlarında olduğu için kazancım iki bin beş yüz dolar arkadaşlar. Gel gelelim son paket. bin dolarlık pakette ise yine dört projeye yatırım yapılıyor ve bunun karşılığında tabii ki de, e, yaptığınız yatırım bin dolar olmuş oluyor. Yani dört tane projeye bin dolarlık yatırım yapıyorsunuz. E, G T protokolü baz aldığımızda da arkadaşlar bin dolar karşılığında beş bin, e, G T protokol token'ı, e, daha doğrusu kripto parası alındığı için düşünün ki buradaki arkadaşımızın şu an yani binlik işlem yapan arkadaşlarımızın bakiyesi de dokuz bin on bin dolar civarında seyrediyor. Şimdi buradaki paketlerin mantığı tamamıyla sizin yapacağınız yatırıma göre hani dizayn edilmiş. yüz dolarlık yatırım yapan adam yüz dolar yatırım yapıyor. E, düzeltiyorum, yüz dolarlık paketi alan adam yüz dolarlık yatırım yapıyor. dört yüz dört dolarlık paketi alan adam dört tane projeye iki yüz elli dolar şeklinde yatırım yapıyor. bin dolarlık paketi alan adam da dört tane projeye bin, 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 totalde dört bin dolarlık yatırım yapmış oluyor. Size az önce bir örnek verdim. Adam altı yüz bin dolarlık bir, e, Launchpad platformuna stake yapıyor ve bunun karşılığında beş bin iki yüz dolar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. beş bin iki yüz dolarlık, e, projeden alım hakkı sunuluyor adama. Burada arkadaşlar siz bin dolarlık paket aldığınız zaman size dört bin dolarlık yatırım yapma hakkı veriliyor. Ve burada Flight Club, e, gerçekten projeleri en ince detayına kadar araştırarak bizlere sunuyor. E, bunun da zaten, e, net bir şekilde canlı delillerini, kanıtlarını girdiğimiz projeler borsalara girdiğinde görüyoruz. Burada da zaten örnek vermiş olduğumuz G T protokol bizim en büyük garantimiz ve evet şu an tam olarak arkadaşlar on x'e çıkmış durumda. Yani projeyi saat birde borsaya girdi. Girdiği evreden şu zamana kadar geçmiş, yani dört saat hala yükselişine devam ediyor. Çünkü çok ciddi anlamda bir hacim topluyor borsalardan. on sekiz gün önce girdik ve gördüğünüz gibi şu anki haliyle yani on bir x'e doğru çıkmaya başladı. Net bir şekilde on x'i gördük. Videoda da bunu görmüş olmamız çok çok iyi oldu. Ben elimdeki, e, tabii ki de projenin Coinlerini satmıyorum. Sebep? Çünkü çok çok daha iyi yerlere geleceğine hani inancım var. E zaten önümüz boğa. Bu boğa süre zarfında arkadaşlar ben bu girmiş olduğum Launchpad projelerinden güzel bir sepet oluşturuyorum. Maşallah yardırdı gidiyor. Hadi bakayım aslanım. Ee, <laughs> bu tarz şeyler de insanı mutlu ediyor. Velhasıl kelam, videoyu bitireceğim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Açıklamalar kısmındaki linklerden kayıt oluşturabilir. Yine WhatsApp'ı ve Telegram linkleri üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Tabii siz de bu projelere girmek, bu şekilde kazançlar elde etmek istiyorsanız. Burada arkadaşlar risk var mı? Tabii ki risk var. Proje erteleme yiyebilir. E, baktığınız zaman proje e, erteleme yiyebilirden kastım şu. E, diyelim ki biz on sekiz gün önce bu G T protokole girdik. G T protokol işte piyasa iyi değil. Ben işte normalde ocağın sonunda borsaya girecektim. Kardeşim borsaya bugün girmiyorum. E, atıyorum üç ay, dört ay sonra, beş ay sonra giriş yapacağım diyerek bir erteleme atabiliyor. Haliyle ne oluyor? Siz kafadan dört beş ay daha beklemiş oluyorsunuz. Burada dediğim gibi risk faktörü zaman oluyor. E, zamandan yana da şahsen benim ve e, benle birlikte işlem yapan arkadaşlarımın sıkıntısı yok. Çünkü bizim temennimiz, yani bizim olmasını istediğimiz şey kardeşim hani paramız çöp olmasın. Biz gerekiyorsa e, bir yıl bekleriz mantığıyla yaklaşıyoruz. Ve altı ay gibi bir süre geçmiş olmasına rağmen ben sekiz tane projeye girdim. Bunların beş tanesi bana ödeme yapıyor aylık bazda. Şu an aylık, bu arada konuşurken arkadaşlar kriptoyu da takip edin lütfen. Çünkü <laughs> görüyorsunuz iki dolara doğru hızla gidiyor. Velhasıl kelam diyelim, e, bu beş proje bana aylık bir şekilde ödemelerini gerçekleştiriyor. Bunların da daha detaylı bir şekilde videolarını sizlerle paylaşacağım. E, şimdi bize artısı ne oluyor? Yani on ay, e, bazen on iki ay şeklinde aylık bizlere bir ödeme çizelgesi çıkarılıyor ve projeler o şekilde bizlere ödeme gerçekleştiriyorlar. Bunun güzel yanı sizin normal işiniz illaki var. Ben de normalde farklı bir işte çalışıyorum. E, normalde kazandığım paraya ekstra şu anda beş yerden, hatta notları da hesaba katarsak altı yedi yerden ben ekstradan pasifgelir elde ediyorum. Bu da kişisel olarak ceplerimize gerçekten çok muazzam bir şekilde yansıyor. E, velhasıl kelam, dediğim gibi açıklamalar kısmında arkadaşlar linkler mevcut. Oralardan bana e, dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz diyerek videoyu ben sonlandırayım. Herkese farklı videolarda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.